Buyur kardeşim.
Salih, Salih Usta dönerinin üzerine tepesine yağ döküyor diyorlar.
Kardeşim kim o? Nerede o? Ben dönerime yağ dökmüyorum baba. Ben sıkıştığım zaman ateşimi kızdırmak için ateşimin tepesine yağ döküyorum baba. Dönerim bol soslu kırk sekiz çeşit baharatlı baba.
Vloglarımızın vazgeçilmezi Arda Beyazbaş'la beraberiz.
Evet. Yedinci kere buraya gelmekten onur ve şeref duyuyorum.
Arda, bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsun?
Bugünkü maçta Monaco'nun e, handikaplı alacağını düşünüyorum. üç handikapla Monaco alacak. Bunlar inanmıyorum.
Monaco alacak.
Tabii evet.
Oğlum üstündeki atkıdan utanma.
Ama Monaco alacak. Monaco alacak, ben eminim.
Bir diğer vazgeçilmezimiz Fırat'la beraberiz. Sen ne düşünüyorsun?
Selamun aleyküm. Anadolu Efes yüz altmış, yüz yetmiş altı buçuk üst. Kesin.
yüz yetmiş üç gelir.
yüz yetmiş üst tabii o da.
Anadolu Efes yetmiş beş buçuk üst oynayan herkesin oranı ikidir.
Ama Anadolu Efes alacak.
Paranızı ikiye katlamak istiyorsanız bu akşam yetmiş beş buçuk üst Anadolu Efes kazanır oynarsanız paranızı ikiye katlayabilirsiniz.
Kavga var.
Evet. Ali Usta'ya kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Ali Usta'ya kışkırtacağım. Dayak yiyeceğim. Her gün yaptığımız iş.
Maç hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Bilmiyorum ki. Buna da sor. Uzman.
Larkin iki buçuk üst üçlük atar. Üç tane atar o maç.
Her gün kaç tane atar?
On iki buçuk üst mü diyorsun?
Atacağı sayıları bile söylerim sana. doksan üstte bir tane üçlü var. altmış üstte de bir tane var. Açılışta yirmi altta da bir tane daha var.
Ona sonra
Olasılık çalıştı. Neden? Bu maça tahmin yapabilmek için.
ben de
Var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu videolar sayesinde para kazanmaya başlayacağız. Artık
Rulette yeriz artık.
arkadaşlar kanala hemen abone olun. Çabuk arkadaşlarınıza da bu kanalı önerin. Beğeni, yorum, her şeyi istiyorum. Aşağıya videoya like bir şey yapalım. Like.
Tutma kalkışıyor.
Ömer'den bile destek alıyorlar ya.
Salaklaşmayın oğlum, böyle şeyler yapmayın.
Ballaşmayın oğlum.
Monaco kazanıp handikap dedim bak. Monaco üç üç handikap.
Hadi handikap girersen olmaz. Oğlum Efes Efes kendi evinde handikap vermez.
üç handikap. Bak.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Bu akşam, bu akşam beni dinleyin. üç handikapı basın.
Kardeşim maç uzatmalara gider, basın keyfinize bakın ya. Niye uğraşıyorsunuz oğlum?
Uzatmalara gitmez.
Ömer'in üstü burada gel.
Bu arada Furkan uzatmalara gitmez.
Furkan! Şu ağacın altını hatırlıyor musun?
He.
Aa!
Fırat'ın kafasına kuş sıçmıştı.
Bu sefer de Fırat'ın
Fırat'ın kafasına kuş sıçmış.
İkinci gelişimiz ikinci sıçışları.
kafaya sıçtılar.
Bekle. Temizlik için getirmiştik zaten. Arda nasıl temizlemeye başlıyorduk?
Oğlum hadi hadi şey
İlk önce beyindeki,
Bismillah dememiz lazım.
gelecek.
hayır, hipotalamusla talamusu çıkarıp ortasındaki yarığı temizlememiz lazım. Beyin yarım küresi var, Rolando yarığı. Heh, dur, Rolando yerine fazla dokunma kardeşim.
Yeni çocuk.
Yeni çocuk, seni yeni aldık gel.
Gençler. New karakter. Gençlerler.
Ben de ben de sayılıyorum.
Bunları yeni aldık.
Ekibe yeni.
Yeni aldık.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Pazardan almışlar.
Yeni pezevenklerimiz.
Kanka ben çok heyecanlıyım.
Bu ikinci maçın.
Kesinlikle.
Öncekinde vlog çekmedik.
Çekemedik maalesef oğlum.
Seni ünlü yapacağım oğlum. Sen merak etme.
Yani yanımda Ömer Arslantürk olduğu için çok gururluyum, mutluyum.
Ömer sen de yenisin vlogta.
Seni ünlü yapacağım.
Ben yeni üyeyim.
Yeni geldiler.
Hoş geldiniz.
Arda Akbaş'ın
Beş lira var mı? Bende var, birleştirip vereceğim sana. Ha? Ne diyorsun oğlum? Abi bu kadar açık söyleme ya. Bir ara. Aha abi. Koydum. Alkış yara beraber yiyoruz.
Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, koydum düştüm yoluna, koydum düştüm yoluna. Bu sevdalar boş, bu sevdalar boşuna. Gel alır, gel alır. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeşler gidek, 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 gel gidek. Adana'ya gel gidek, Adana'sı. Hele kardeşler gidek. Selamünaleyküm kurban. Aleykümselam. Ya kardeş bu kaç oldu ya?
Kardeş bunun piyasası iki bin beş yüz iki bin dört yüz.
Kurban in biraz. Kurban lütfen in.
Nerelisin?
Kurban ben Urfalıyım, Urfalıyım.
Kars.
Urfa mı?
Siverek'tenim bu kurban.
Urfa Siverek mi?
He evet kurban. Hadi kurban. Memlekete gideceğiz lan kurban. Bir milyona ver kurban.
Asgari ücret yirmi bin lira, bak bu araba iki bin dört yüz lira. Gel ama alabilirsin bence.
Kur, kurban bir milyon.
Bak aylık yirmi bin lira ama
Kurban, kurban baş inmem vallahi ben bırak elimi kurban.
Oğlum millete gezi bile yaptırıyoruz, daha olsun.
hayalleri varmış Cumhurbaşkanı'nın. Hayallerim vardı yazmış.
Hayallerim vardı benim.
Barış göster bakalım.
Oğlum benim Faruk'tan mı? Vallahi mı?
Sensin oğlum.
Gelecek şimdi.
iki yüz on lira ben sana para mı attım lan? Ne zaman attım ben sana iki yüz on lira?
Bilet parası oğlum.
Ne zaman atmışım?
İki, bir, bir, iki hafta oluyor.
Yanıma ben olsaydım.
İbne.
Oğlum dün gece haklı değil miydi? Yalan.
Beyler gelinmiş. İşimiz var.
Arayayım mı?
Tahmini fiyat alalım, bu bina komple kira.
Kaan, Kaan dur köpek yesin dur.
Oğlum millete yol verin.
Ara ara. Oğlum Arda arıyor.
Aradım. Aradım, bir dakika ben konuşacağım.
yüz yirmi diyorum. Şşş. Ama taşak geçersen siker ben.
Yok oğlum gerçek ciddi.
Bu binada sikersen.
Ertuğrul Koç.
Aç hadi ya.
Geri döner o.
Alo. Merhabalar, ben Ertuğrul Koç'la mı görüşüyorum? Efendim? Ertuğrul Koç adına bina vardı ama Karaköy'de.
Alo.
Evet doğru. Ne kadar da fiyatını öğrenmek istedim, kirasını.
Şöyle bir şey, ben, ben sizin numaranızı Ertuğrul Bey'e ileteceğim.
Tamamdır.
Tamam, isminizi sorabilir miyim?
İsmim Tevfik.
Efendim, sesiniz kesiliyor.
Tevfik, Tevfik.
Tamam, tamam. Size dönüş yapacaklar.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Seni mi aradı? Ciddi konuş bu arada.
Ciddi konuş oğlum, yoksa yarayız. <clears throat> Alo. Merhaba. Merhabalar. Ben Ertuğrul Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim, buyurun.
Heh, ben, ben Tevfik Bey.
Merhaba Tevfik Bey.
E, ben bina sormuştum da zaten yönlendirmişlerdi. Kiralık olan. Gülhane'deki.
Aynen, ben oranın şey ilanı ben çıktım. Yani ne istiyorsanız söyleyeyim size Tevfik Bey.
E, ki, kirası ne kadardı? Ben kirasını öğrenmek için.
iki yüz otuz beş bin T L.
iki yüz otuz beş bin T L. Tamamdır. Ben sizi olmazsa tekrar ararım. Bir düşüneyim mi? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
iki yüz otuz beş bin lira ne oğlum?
Araba mı alıyorsun, ev mi alıyorsun?
Aylık aylık, sadece aylık.
Oğlum Tofaş geliyor iki yüz
Ama bir saniye.
Osman seni çizdim ha.
Yok ya sana ya kahve. Tam mesela ben koyuyordum. Korktum bacağımın üstüne. Hatta gel.
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Yenildik. Ben bir şey demiyorum artık.
Ömer'in Ömer'inki
Arda gel. Söz sende.
Ee, söz bende. Ee, bugün yenildik. Şom ağzımı açtım.
şom ağzına soktum seni.
Burada beş kişi Anadolu Efes kazanır dedi. Bir tek ben dedim Monaco kazanır.
Ne oluyor oğlum?
Sağlık olsun. Diğer maçlarda daha hırslıyız.
Bu çok koydu ya.
Daha gelmiyoruz. Daha yok.
Ömer.
Bu son beyler.
Bir daha da gelelim.
Ömer.
Yeterli.
Bu sefer de Real Madrid.
Her şey ortada. Ne diyeyim?
Furkan gel Furkan.
Ne?
Şikeydi neydi? Hakem yüzünden.
Ne diyorsun?
Ya bazen bir santim bile maçın kaderini değiştirebilir diyorum. Sol ayağını bir santim çekseydim şu an biz maçı izlemeye devam ediyorduk. Uzatmalardaydı. Hala bağırıyorduk. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Daha da gelmiyoruz zaten. Sondu bu. Onunu.
Hakem orospu çocuğudur.
<laughs> İşi gücü vara gidiyor ama.
<clears throat> Gel ben bir şey daha söyleyeyim.
Haklı. Ne diyeyim?
Maç çok zevksizdi.
Zevksiz miydi?
Ma- maç zevkliydi baba ama
Sen var ya maçı izlemedin amına koyayım.
Bir saniye. Bir saniye.
Elin
ben, ben
Bir saniye.
telefonla izledin.
sinirden ağlayacağım artık.
Bir, bir dur bir dur. Şu, şu yönden zevksizdi. Adam adım atıyor, ona bile var diyorlar. Adam eline top alıyor, var. Abi var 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 da bize mi var?
Ne oldu oğlum? Kimi çekiyor oğlum?